Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kafa topu oynayacağız. Şimdi kafa topu oynayacağız da burada sıradan paket varmış, ücretsiz, açalım. Şöyle açtık arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi çok uzatmadan. Neyse arkadaşlar şimdi oynayalım hemen. Oyna. Oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Ve arkadaşlar güçsüz güçsüz geldi. Siren geldi. Ben daha güçlüyüm ama. Adam ezikmiş yalnız arkadaşlar. Yani adam güçsüz. <laughs> Oğlum adam güçsüzmüş la. Nasıl yemedi la adam? Oh. Yes. Yedi adam. Tabii yes. Arkadaşlar adam yedi. Ve adam Fenerbahçeli çünkü adı Fefe. Ben ise Galatasaray. <coughs> Allah koyuyor. Ay, nasıl yiyor? Nasıl yedirtiyor ya? Ama bu benim karakterim daha güçlü arkadaşlar. Size söyleyeyim. Onun karakteri Sirer, benimki mistik kadın. Yani çok güçlü. Ya oğlum ya. Olsun yine de yeniyorum. Sinirlenmeye gerek yok. Yeniyorum. Çünkü her türlü. Adam çeviriyor lan. Oh my god. Oh my god. Hayır. Hayır. Oh, klon kaleci. Yes. Abi bu kadar kolay olduğunu bilseydim oynamazdım yani. Kardeşim sen de bak böyle karakterler sende yener yani. <laughs> Kıskanma beni. Şöyle. Lan nasıl yemedi? Yes yedi. Abi adam güçsüz. Yes. Ona 4. Of ya. Ya süper güç kullandı. Olsun yine de yeniyorum zaten adam. Yine de yeniyorum. Lan yendim yendim. Uf, yendim. Ah yendim. Yendim arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi ben bu adamı yendim. Bir de arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Yani bakın dur. Nerede o?
Bakın arkadaşlar. Benim burada çok iyi bir ayakkabım var. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Bu adı takım kramponu. Çok iyi bir ayakkabı. Yani çok iyi bir ayakkabı arkadaşlar bu. Takım kramponu ve ben bu ayakkabıyı hep giyerim yani. Neyse arkadaşlar. Bunu da size gösterdik. Şimdi yine oynayalım. Oynayacağız. Hadi. Oo. Adam karakteriyle aynı. Ben de mistik kadın, o da mistik kadın. Ne? Yes. Yeniyorum. Ya ye. Ya ye artık ya. Adam yemiyor ya. Yes, yedi. Hayır, o adam baskı yapıyor da. Adam yenemedi de beni. Ya ya artık. Ha? Ha? Ne yapıyor la bu? Ne yapıyor la bu? Ya. İnternetiniz çok kötü geliyorsunuz karşıma ya. Adam da fena oynamıyor. İyi, fena yani. Öyle sinirlenirsin. Darloy. Nasıl yedim ya? Yes. Abi yani adam yani ezik. Hadi gol at. Adam şu an deliriyor. Küfür ediyor şu an bana. Ağzına sıçayım bal diyor kesin. Öyle şeyler diyor. Yendim. Tamam, yendim yendim. Yendim yendim. Adamı çok yendim yani, yendim. Yendim. Oh, yendim yendim. Sıkıntı yok, yendim yendim yendim. Adam uçtu. Oğlum çok saçma ya. Neyse arkadaşlar, şimdi yine oynayalım. Oyna. Bu arada şu an kesin yani Kızıl Duman mı? Yeni oho, beni yener ki. Abi nasıl ya? Ya Ya ben bunu nasıl yeneceğim ya? Yes. Klon kaleci. Yes. Yes. Hadi. Yenerim. Yes. Yes. Arkadaşlar yeniyorum. Çok zevkli. Yes. Kurtardım. Ya git artık. Ne olur. Git. Şşş. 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 Oh my god. Yes arkadaşlar yeniyorum. Vallahi yeniyorum. Adamın karakteri daha güçlü benden ama yeniyorum. Çünkü noob. Karakteri daha güçlü ama ezik oynuyor yani. Ezik. Yes, gol 6'da. Şu an 6-0 yeniyorum. 6-0 onu yeniyorum. Ya bir gol attı. Şu an yeniyorum. Adamın çevirmesi daha imkansız yani. Çevirirse yuh dedim. Çeviremez. İmkansız abi. O kadar. Yok çevirmesi şu an yani çeviremez. Yok. Gol attı da çeviremez. Anladın? Yok çeviremez abi. Yendim. <clears throat> İstediği kadar şu an gol attı. Yendim. Yes. Yendim. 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 Uf, yendim. Güzel yendim yalnız. Bu arada şu an 7'ye ya 8000 altın yani ediyor. Ne yapacağım 8000 altın? <coughs> Oho. Ya başlarım böyle şey. Vay ya. Ama adamlar geliyor ya. Ha. Oo yenerim. Bak. Mavi ayı 48 48 2. Çünkü bu Venom. Bu arada arkadaşlar eski kafa topunda yani ben eskiden kafa topu 2 oynuyordum arkadaşlar, yani ben eskiden kafa topu 2 oynarken bende çok güçlü bir karakter vardı. O da şuydu, evet arkadaşlar, bu mavi ejder vardı bende. Ve gücü 50 idi. Keşke O yine bu mavi ejder alabilsem. Yalnız şurada çok... Yalnız arkadaşlar ben bu karakteri istiyorum. Kara Şövalye. İnşallah bu da kazanırım yani. Ve bunu almak için 30 seviye lazım. Ben şu an 26 seviyeyim. Yani. <clears throat> Neyse arkadaşlar devam edelim. Atututut karakterimin gücü bitmişti benim. Aynen. Dur. Yeni karakter seçim arkadaşlar. Şunu seç. Tamam. Oyna. <clears throat> Şu an hiç kimse bana çakamaz edemez. Milleti ben döşerim büyük ihtimal. Millet döşenir. Abi az önceki şey değil mi arkadaşlar? Az önceki kızıl duman. Ya oyun müziğini kıs kıs. Adam yenecek ki beni ya. Ya o adam yenecek beni. Klon kaleci. Ağzına vuracağım lan seni ben. Ya vurma lan bana. Bayıltma lan beni. Bir de yiyeceğimi sanıyor adam. Ama bu da ben alttan atıyor. Böyle bir hile olabilir mi? Ben hep yukarıdan atıyorum. Lan. Lan gol. Hay. <laughs> At. TRK. He arkadaşlar yalnız görebilirsiniz. Adam TRK yazmış. Yani TRK adı TRK. Yani Türkiye. Adam Türkiye yazmış da niye yazmış? Türkiye. Oğlum ye sen de. Adam yemiyor. Ya ye sen de ya. Ya yesene. Hep oğlum böyle bir hile yok. Böyle bir hile yok. Böyle bir hile yok ya. Adam hep yerden atıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya ben ondan daha güçlüyüm, beni yenemez. Adam beni nasıl yeniyor ya? Ben daha güçlüyüm ondan. Onun kramponuna bak, benim ayakkabıma bak yani. Bir de onun gözlüğüne bak, benim gözlüğüme bak. Nasıl yeniyor beni ya? Ben daha güçlüyüm ondan. Başlarım böyle işe. Ve son bir maç atıyoruz. Arkadaşlar bu son maçımızdı. Bu son maçımızı da yapalım. Ondan sonra video bitsin. Yani çok yoruldum çünkü. Yani video bitsin. O yenerim. Bak şapkasına bak, benim şapkama bak. Onun gözlüğüne bak. Ay, ay. Klon. Ha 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 ha. Kara kartallar. Anladık be ya. Ya. Up.
Hadi. Ne oldu? Attın mı? Oğlum her yerim kaşınıyor var ya. Ya. Yemiyor ki adam ya. Ya ye ya ye. Yemiyor ki adam. Ya ye. Oğlum yemiyor adam. Hile. Allah çarpsın hile. Bak şimdi bu hile değil mi? Adam hep yerden hile değil mi? Senin hile Allah çarpsın billahi hile. Allah çarpsın hile ya. Allah Sanki beni yenebileceğini sanıyor bu. Gerizekalı. Nah yenersin lan beni sen. Heh yenerim böyle seni. Ye sen de. Bak hep yerden atıyor, böyle bir şey olabilir mi ya? Hep yerden atıyor ya. Vallahi bak delireceğim. Allah çarpsın hep yerden atıyor. Hep yerden atıyor, böyle bir şey olmaz. Bak. Allah çarpsın hile ya. Yerden atıyor hep ya. Ya bak Allah. Seni oyun diye. Bak oynamayacağım. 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 Git git git. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın.